Ela ne yapıyorsunuz? Hadi dışarı çıkın, arabanız kapıda bekliyor. Ela. Mert. Hadi gelin bakalım, gidiyoruz. Hadi arabaya binin gidelim.
Bak. Ben ödülümü açalım.
Hadi gelin.
Hadi gidiyorum.
Hadi binin bakalım arabanıza.
Ben böyle olacağım. Ben
Çalıştırdın mı arabanı?
çocukmadım.
Neden? Mert git oğlum, sen arabaya bin.
Ben abone
Ela sen de öbür taraftan bin kızım.
Tamam.
Öbür taraftan bin.
Ah, öyle de ben bilmiyorum.
Tamam sen git öbür tarafından bin hadi.
Aa, bunu ben
Hadi sen de bin.
tuttum. Ay, ikisi birden oturdu.
Tamam. Ela sen orada mı gideceksin?
Evet.
Sakın düşme, tamam mı? Ay. Mert düşersin. Numara yapma.
Hadi biz onu beni sen
Bebek arkada mı gelecek? Düşmesin oradan. Düşerse?
Ben onu düzelttim buradan abone binerken tutuyorum.
Tamam ama bebek düştü galiba.
Değil mi?
Nerede?
Bu da
O Mert bebek. Öbür bebeğin nerede senin?
ne gibi? Bulmuş.
Aha düşmüş mü?
Ne
Ha, ağlamasın.
Oğlum.
Annem söyle, oradan öldü. Abla.
Uyudu mu?
Sadece durun. Bu bir. Ayağında olacağım galiba. Dada.
Hı, ayağında mı uyutacaksın?
Evet.
Tamam.
Sen burada dur.
Uyudu mu?
Anneciğim, otur oldu. Hadi da elacımı. Benimki kamu beba. Kulağım bir güzel. Ay, ay, oy, oy.
Ela ısırır Ela. Isırır seni.
Ay, kaçayım.
Kaç kaç ısırır. Seni yaramaz bebek. İneceğim mi? Gel bakalım.
Bak.
Gel bakalım. Hop. Hop.
Ben benim.
Ah.
Oturmak için. Onu ben oynayacağım.
Ela yoruldun mu?
Dur.
Bebek yorulmamış. Baksana hala oyun oynuyor. Mert arabayı it hadi oğlum gitsin hadi. İt bakalım gücün yetiyor mu hadi.
Benim dedim ucuyor bak.
Bakayım. Oo.
Ama benim dedim bitmiyor.
Yetmedi mi?
Gitmedi.
Çok mu ağır? Hı, tamam.
Mama nimet kocaman olmuş.
Evet, araba mama yemiş kocaman olmuş, değil mi?
Evet.
Oo, sen yemek yemedin mi?
Ne bileyim kocaman olmadım.
Niye sen biraz önce ne yedin? Adı neydi onun? Söyle bakalım. Pankek mi?
Paket.
Hayır, sen pankek yemedin. Ne yedin?
Paket. Paket.
Tavuk mu yedin?
Evet.
Evet, sen biraz önce tavuk yedin.
Bebek doğru değil miydi?
Evet, bebek yaramaz.
Evet, bebek. Çok doğru. Çok çok çok.
Evet, çok yaramaz. Sen yaramaz mısın? Tamam. Hadi öptüm, bay bay.
Bye. Bye bye.
Bana el sallamadın.
Hello.